Kazat atımızın nalları yoldaysa da çağrımız, biz yürürüz dedik, çıktık yollara. Geldik kadim Türk yurdu, Yörük yurdu, Muğla, Seydikemer, Seki Yaylası'na. Seki esen tek şenlik. Evliya Çelebi bile, bile buradan bahseder. E, bu güzel yayladan. Bu güzel yaylanın insanlarla beraberiz. E, avukatımız İsmail Kavlak İstanbul'da uluslararası mahkemelere başvur, e, mahkemelere bakıyor. Dünya çapında bir avukat kendisi. Yine e, Mehmet İbiş, psikolog, doktor. Aynı zamanda yeni bir kitap çıkardı. E, Fethiye'nin Sözlüğü, dillere hükümet ediyor. Hüseyin yeğenimiz, başındaki e, bağladığı saça bakarsan eski Türkler de böyle yapardı. Gökdeniz zamanında cennete gidecekler saçını tutup götürürdü. O modeli hala yaşatıyor sağ olsun. Devrim Karakuş eğitimci kendisi, sporcu. Babası Hüseyin Karakuş da yine eğitimci. Daşa çıkan oğlan, daşa çıkan, geçin daşa çıkan oğlan olurmuş. Aynı öyle. Babalarının yolunda giden oğlanlar hep başarılı olur değerli izleyiciler. Şimdi bugün toplanma sebebimizin esas amacı yeni bir kitap. Fethiye Sözlükçesi, Dilde Köyce Anıca. Mehmet İbiş doktorumuz. Doktorluğu pek kullanmamış. Ee, neler söyleyeceksin?
E, ben bu kitabı babama armağan olsun diye on sekiz yıl önce hayal ettim. on sekiz yıldır birikiyor. Şimdi artık e, bedene geldi. E, dostlarıma, tanıdıklarıma, memleketime, yurduma da armağan olsun.
Evet. Burada iki tane e, teke koymuşsun. Geçi de olur, teke de olur. Fakat bunlar e, dağ keçilerin kemiklerini yalamış gibi belli gayrı boynuzlarından. E, neden keçi koydun?
E, yöremiz Teke Yarımadası. E, kadim olarak beş kaza. Beş kaza e, en, e, en tipik yeri Fethiye olup Dalaman, Fethiye, Seydikemer, Elmalı, e, e, Antalya'nın e, batı ilçeleri, Korkuteli bile dahil olabilir.
Evet, evet.
E, biz, bizim kendimize özgü bir yarı göçer kültürümüz var. Bu, e, bunun e, simge hayvanı keçidir. E, pek çok özelliğimiz insanlar olarak onunla ortaktır.
Türklerin simgesi günümüzde bozkurt olarak bilinmektedir. İşte böyle. Bozkurt olarak bilinmektedir.
E, sebebi de bağımsızlık, e, özgürlük, e, aile yapısı, bir de savaş taktikleri. Her ülke e, bir hayvanı simge edinmiştir. Kartalı, ayı, eşeği simge edinen devletler, milletler vardır. Eğer Türkler bozkurtu simge etmeseydi mutlaka geçiyi simge edinirdi. Çünkü geçi de bağımsızlık düşkünüdür, özgürlük düşkünüdür. Geçi doğar, geçi oğlağa doğru doğurmaz, oğlak ayağa kalkar, hemen kaçmaya çalışır. Özgürlüğe koşmaya çalışır. Bir de kerkilmeye çalışır. Onu nereden öğrendi ben de bilmem. Onu sen bir araştır hocam, doktorsun.
Araştıralım.
E, ondan sonra e, ağala kapanırken zor girer, çıkarken özgür koşarak gider. Tek tek yayılır, yükseklerde yayılır, temiz su içer, temiz ot yer. Bağımsızlığına düşkündür. Başından çektirmez, tam bize benzer. İnsanlar yetiştirdiği hayvana benzer. Koyunu nereye sürsen gider, nereye çeksen gelir. Koyun yetiştiren e, yerlere bakarsan, bir de sığır daktığın yerde yayılır, sığır yetiştiren yerlere bakarsan, bir de geçi yetiştiren yerlere bakarsan şöyle bir özellik vardır. Ege Akdeniz'de daha çok geçi yetişir. E, geçi yetiştiren yerlerde hiçbir parti yüzde seksen doksan oy çıkmaz. Neden sence?
Herkes ayrı ayrı yere çeker. Herkes özgürdür, bağımsızdır.
Kendi kafasına göre gider.
Kendi e, özgün fikri vardır.
Özgün fikri vardır. E, bu kitapta annemden, babamdan aldım diyorsun. Onların e, kadim laflarını topladın.
Evet evet. Hmm, meğersem hiçbirisini unutmamışım. Hepsi hatıramdaymış. Birazcık da danışmayla, e, ortaklaşa ak- e, akıl yürütmeyle, e, şunu biliyor musunuz, şunu duydunuz mu demeyle. Ondan sonra e, Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lügat-ı Türk'ü, tarama sözlüğü, derleme sözlüğü, hmm, e, üstüne bir de e, edebiyat e, kitaplarında e, denk geldiğim benzerler ya da aynıları üst üste koyunca böyle çaplı bir şey haline geldi.
Evet. Şimdi e, Fars'ın etkisindeki Selçuklu yıkıldı gitti. Osmanlı etkisindeki şey, Arapçanın etkisindeki Osmanlı yıkıldı gitti. Türkçe başka bir dilin etkisine gelmesin, değil mi?
Evet.
Kaşgarlı Mahmut'un şöyle bir sözü var. E, Türk dilini öğreniniz çünkü Türkler büyük devletler kuracaktır diyor. O yolda yürümek için dili korumak lazım.
Koruyalım. Ee, aslında yerel dillerin hepsi tehlikede. Ama hiç olmazsa şimdiden arkeolojisine bir hizmetim olsun. Ee, kaybolsa bile e, bu vardı, e, konuşulmuştu, e, anlatım aracı olmuştu, e, kullanılmaz oldu. Oradan belki gene geri gelir, geri gelmese de hiç olmazsa izi kalır.
Evet. üç yüz elli milyon Türk dünyasını ananızın, babanızın, dedenizin, nenenizin konuştuğu gibi konuşursanız değerli izleyiciler, bütün dünyayla anlaşırsınız. Ben çok ülkede Türk Cumhuriyetlerine, Türkler e, topluluklarında programlar yaptım, televizyon çekimleri. E, Beş Kazan'ın, Teke yöresinin, Torosların diliyle konuştum. Her yerde anlaştık. E, Dil önemli. Sen İstanbul'da uluslararası avukatlık yapıyorsun.
Evet.
Dil sence ne?
Şimdi Ramazan abi her, her zamanlar.
Sen Türkçe öğretmenisin aynı zamanda. Evet.
Şimdi e, Ramazan abi şunu öncelikle bir e, belirtmek istiyorum. Bu kitabın yazarı sevgili Mehmet İbiş abiye sonsuz teşekkürler. Çünkü milletler dilleri korunduğu sürece var olurlar, e, ilelebet payidar kalırlar. Ve bu e, Mehmet abimizin yazdığı kitapta tamamen doğal içerikli e, bir anlatım var. Şöyle ki, yani okuyanın okuduktan sonra ya ben burayı anlamadım demesi imkan yok. Çünkü e, kullanmış olduğu e, kelimelerin hepsinin ayrı ayrı hikayeleri var. O yüzden Mehmet abiye sonsuz teşekkürler. E, aynı memleketli olmamıza rağmen henüz bir ay oldu tanışalı.
Evet.
Ve sevgili e, Devrim Karakuş kardeşimiz de bugün bizi bir araya getirdi sizinle beraber. Onun değerli babası bir eğitimci Hüseyin abiyi de tanıyoruz. Aynı zamanda akrabamız. Gerçekten bu milletin var olması için ileriye taşınan kültürüne e, yardım etmelerinden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum kendilerine.
Hep beraber.
Şimdi bu e, dil olayı şöyle bir şey. Yani ne kadar tabii olursa karşı tarafa iletişimde kullanılan kelimelerin kolaylığı o kadar e, güzel akıcı oluyor ki insana ayrıca bir e, mutluluk veriyor. Bu kitap aynı zamanda bir şifa kaynağı. Yani bunu okuyanlar görecekler ki e, canlandırma olacak e, okudukları zaman hayal dünyalarında ve kendi kendine mutlu olacaklar. Hocamızın aynı zamanda psikiyatrist oluşu da herhalde etki olmuş bu şeye.
Etki olmuş.
He. Bayağı bir şifa kaynağı olarak addediyorum. Öte yandan bir de şunu dile getirmekte fayda görüyorum. Nasıl ki günümüzdeki en eski yazıtlardan Sümerler'de anlatılan şeyleri aa bak böyle yazıyormuş diyebiliyoruz ya. Günümüzde dijital çağ hakimiyeti olsa da görünse de bu yazılı bir eser. Yani bunu bin yıl sonra basımları devam ettiği sürece ilerideki nesiller bir gün dijital dünyaya çökecek olsa bile hani enerji olmayınca dijital olmayacak. Ama bu e, bir somut delil olarak, tamam mı, e, yazılı bir basın aracı olarak hep kalacak ve ilerideki yaşayan insanlara da bir umut ışığı olarak hala etkisini devam ettirecek diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum emeği geçtiği için herkese.
Evet. Türkçe doğa dilidir. Doğadaki meyvelerin, zepselerin, ağaçların, otların, yerin göğün her yere ad verilmiştir. Hayvanların doğurmasından e, boyuna, yaşına, cinsine göre, e, seslenmesine göre isim verilmiştir. Mesela öküzde böğürmek, atta kişnemek, e, horozda ötmek, köpekte avlamak, eşekte angırlamak, devede bortlamak.
Eşekten ırmak.
Ama Avrupa'da seslendi derler. Ama bizde her hayvanın her çıkardığı sesi ayrı bir ad.
Evet. Evet.
Her hayvanın doğurmasına ayrı bir ad. Bu Türkçenin zenginliğidir. Eğer Türkiye'de e, bir deve kaybolursa yüzlerce isim kayboluyor. Bir eşek kaybolduğu zaman, şu anda eşek bitmek üzere, paldımı, örüğü, sikkesi, semeri, yuları, golanı, paldımı, bak ne kadar kelime gitti değil mi?
Evet.
Ya.
Kaybolup gidiyor. Türkçe fakirleşiyor.
Anırması.
Doğa giderken, doğada her kaybolan hayvan, her kaybolan bitki Türkçemizden kelime götürüyor.
Evet.
Yeni icatları da yapamıyoruz. Yapsak da Türkçe ad vermez bizimkiler. O zaman Türkçe zenginleştiremiyoruz da.
Evet.
E, bu açıdan da önemli bir eser. Çünkü kaybolanların adları burada olacak. Bir otun, değil mi? Bir sözün.
Öyle öyle. Şey aklıma geldi içeriğinden. Ee, Semer'le ilgili e, sözcükleri toparlarken aa bunlar da vardı, bunlar da vardı. E, bir araya gelecekler dedim.
Evet.
E, Karasaban'la ilgili sözcükleri bir araya e, getirdim.
Evet.
Onları tarif etmek e, zor oldu. Çünkü hiçbir e, resim, imge kullanmadım kitapta.
Evet.
Sadece dile yaslandım.
Evet.
Hmm, hep böyle.
Bir eğitimci olarak e, sen neler söylüyorsun? Devrim Karakuş.
Evet ustam, tekrar
Bir de Beşkaza'nın e, Muğla'daki temsilcisisin.
çok sağ olasın ustam. Ee, Beşkaza Kültür ve Dayanışma Platformu olarak hep de ifade ettiğimiz şuydu. Ee, yörük yürüsün diyorsun ya hep. Ee, biz de diyoruz ki Yörük derneklerimiz de dahil olmak üzere kültüre dair biz Beşkaza Platformu olarak bilimsel, idari, hukuki ve mali desteklerde bulunacağız diyorduk. Ve biz kültürümüzü de çalgı, çengi dışında bir şey olarak göstermemeye dönük bir gayretin olduğunu da maalesef görüyoruz. Bu itibarla da bugünkü toplamamıza neden olan sevgili doktorumuzun e, yıllarca tıp fakültesinde okuyarak zorluklarla bir yere gelmiş, Çukurçelen köyünden çıkmış, Beşkaza'nın yaylalarından bir hekim hemşerimizin bunu dert etmesi, ailesine, anne ve babasına olan sözü sonrası somut bir eser bırakması da bizim için çok önemliydi. Kendisinin kardeşi Mustafa üyemizdir. O yüzden bu çalışmadan çok önceden beridir haberdardık. Süreçte de hep katkı vermeye de gayret ettik. Ne mutlu ki bize bugün elle tutulur, gözle görülür somut bir eser meydana getirdi. Bugün de hem Fethiye'de hem Seydikemer'de çeşitli temaslarda bulunduk. E, bu itibarla şunu amaçladık. Dilimizi yaşatacağız. Neden yaşatacağız? Çünkü global dünya bize tek tip insan olmayı öngörüyor, dayatıyor. Ve bir süre sonra da tek tip insan olmanın bazı sorunlarını göreceğiz. İşte o noktayı gördüğümüzde, dönüp baktığımızda lokal dediğimiz ya da yöresel dediğimiz neler varmış diye sorduğumuzda işte kimi derlediği halk danslarıyla, kimi çaldığı enstrümanla, kimi yaptığı yemekle anılacak ya, işte değerli hemşerimiz de Akdağ'ın zirvesinden eteklerine kadar başlanan Teke yöresi dediğimiz, bizim adına Beşkaza dediğimiz yörede kullanılmış kelimeleri, bu kelimeler niçin kullanılmış, hangi amaçlarla olmuş ve bunun da diğer psikolojik gerekçelerini de bize dökmüş. Ne mutlu ki bize. Ee, biz bu esere bugün kavuşabildik. Buradan da sesleniyorum. Bunlar evlatlardır. Kendi evlatlarınıza sahip çıktığınız gibi bu eserlere de sahip çıkın. Daha iyisini yapıyoruz, daha iyisini yapacağız diyen varsa bundan da mutluluk duyar. Onları da destekleriz. Ancak daha iyisi yapılana kadar en iyisi bu.
Neyse. Tabi bu kitabın içinde anan var, baban var. Aslında bir millet var.
Millet.
Bir milletin sesi bu.
Hı hı.
Aklı, bilgisi, tecrübesi, her şey içinde.
Doğallığı.
Tabi doğallığı. Bu kitap aslında on sekiz yılda yazdığını söylüyor. Ama bu kitap bin yıldır, binlerce yıldır söylenen sözlerin on sekiz yılda kaleme alınması diyelim.
Hı hı.
Ee, şimdi Devrim Karakuş oğluna babasının adını vermiş, Hüseyin. Biz Yörükler e, babasının, anasının adını verir. Evlatlarının, evlatlarının da yaşatır babasının anasının adını. Çocuğa sövecekse bile sövmez, kızsa bile. Çünkü ana baba incinirdir.
Evet.
Sonra e, ana baba e, çocuğun adını söylerken aklına gelir, bir duacı gediverir. Dolayısıyla e, ananızın babanızın, Türk büyüklerin adını verin, onları yaşatın. Hüseyin Hocam, bir eğitimci olarak sen ne söylüyorsun?
Bu, bu akşamki yaptıklarınız bu ülkenin geleceği için, bu milletin geleceği için çok önemli bir eser meydana getirmiş arkadaşımız.
Evet.
Sizler de bunu destekleyerek, bu her zaman olmaz, herkese de olmaz, herkes de bu işleri yapamaz. Senin de bu, bu başarılı teşkilatını, başarılı işlerine çok memnun oldum. Biz ömür boyu, ömrümüz yettiğince eğitim, öğretim, kalkınma, ülke, Türkiye deriz. Biz yörüyüz. Yörük sözünden dönmez. Ölse, dünya yıkılsa bile dönmez. Türkiye'nin yaşaması, bu kültürün yaşaması bizim için çok önemli. Evlatlarımız, torunlarımız, geleceğimiz için iyi bir adım. Şimdiye kadar arkadaşın yaptığı çalışma ancak bütün teşkilat bu işe adasa bu kadar yapamazdı.
Evet.
Çünkü Atatürk Türk dilini, Türkçeyi yarattı. Bu ülkeye, bu arkadaşların da, bu gençlerin bu yolda yürüyeceğine ben inanıyorum ve çok mutluluk duydum. Hepinize teşekkür ederim.
Evet. Topraklarımızı kurtaran, e, Türklüğümüzü de kurtaran, devletimizi kuran Atatürk e, Türk bayrağı, Türk milleti, Türk devleti, Türk dili demiş. Dolayısıyla bunları koruyacağız. Evet.
Şimdi sevgili Ramazan abi, konuştukça aklıma güzel şeyler geliyor.
Evet.
Yani burada hocamızın yazmış olduğu eserin verdiği bir esinleme.
Evet.
Sevgili Mustafa Kemal Atatürk demiş ki, gidin bakın Toros dağlarına, eğer orada yanan, ocağa yanan bir oba varsa korkmayın demiş.
Evet.
Evet.
Bu yazılan eser bu ocaklardan birisidir. Bu obalarda sönmeyen ateşlerden birisidir. Kendisini yine de tebrik ediyorum. Gerçekten mutluluk kaynağı ayrıca. Bir de e, Atatürk bu ülkeyi kurarken e, bir sürü hedef çizmiş Türk insanına. Yani aradan yüz yıl geçti hemen hemen. E, sevgili Mehmet Hocam bu hedefte yürüyen bir şahsiyet olarak, yani Atatürk'ün izinde olduğunu gösteren bir şahıs ve bu yörenin bozulmamış kapitalizme direnen bir e, savaşçısı olarak addediyorum ben kendisini e, yüzüne karşı.
Helal olsun.
Sağ ol, var ol sevgili Mehmet İbiş Hocam.
Sağ ol kardeşim.
Tabii Atatürk'ün Toros'a gidiniz, e, eğer orada bir yörük çadırı varsa duman tutuyorsa Türkiye Cumhuriyeti kimse yıkamaz deyişinin altında yatan şudur. Bir yörükleri, köylüyü, çiftçiyi savaşta en önde görmüş. Bu bir. Asıl önemli olan da tam bağımsızlık hedefini gösteren Atatürk'ün gördüğü şuydu. Yörükler e, ürettiğini tüketendi. E, zepseyi, meyveyi, buğdayı kendi üretirdi. Peyniri, çökeli, yoğurdu kendi üretirdi. E, geçinin kılından çadırını, koyunun yününden elbis, elbisesini yapardı. Yani kimseye muhtaç değildi.
Değildi.
Muhtaç değilsen bağımsızsın. Muhtaç değilsen kavga edebilirsin. Muhtaç insanlar kavga edemez değil mi? Ya var mı psikolojide böyle bir şey? Adam fakir, yoksul, birine muhtaç, eğiliyor, sorun patlıyor değil mi?
Evet, özgürlük çok e, temel bir şey.
Temel bir şey.
Hı hı.
Peki günümüzde e, fikrin peşinden gidenler mi çok? Bir ismin peşinden mi gidenler çok?
E, fikir temeldir. Birisinin peşinden gitmek, kendini e, askıya almak, hmm, kendinden vazgeçmek geçici şeylerdir.
İşte.
Er geç kendimize döneriz.
Şimdi bir İslam'da da, Kur'an'da da birinin peşine gidin dememiştir. Hiçbir Türk büyüğü de Ali'nin Veli'nin peşine gidin dememiştir. Atatürk bile benim fikrim bilime çatısı bilimi tercih edin demiştir. Böyleyken insanlar ilkelerin, fikirlerin, düşüncelerin, törenin peşine gitme, gitmek yerine bir insanın, bir liderin peşinde gitmek, onun her dediğine doğru, her yanlış dediğine yanlış demek psikolojik sorun mudur?
Eh, kendi içinde e, cevabını da barındırıyor. E, bu sorunlu bir durum ama e, Bağımlılık ve koyunluk e, kalıcı değildir. Mutlaka e, kendine dönüş gelir.
İnsanoğlu nasıl kendi aklını kendi kullanabilir?
Kullanmak zorunda olduğundan kullanacaktır.
Yani bunu nereden bileceğiz? Tamam, Kur'an-ı Kerim'de de düşünmez misiniz, akletmez misiniz diyor da, akledin, düşünün diyor da, insanın kendi aklını kullanabildiğini nasıl bileceğiz?
E, hem kendine bakacak hem birbirine bakacak insanlar.
Yani birinin arkasını mı gidiyor?
<laughs> Evet.
Kimin dediğini diyor.
Evet.
Bu önemli.
Evet. Evet. Bakılacak.
Bakılacak.
Fikri özgürlük yani.
Evet.
Fikri özgürlük.
Galiba vurgulamak istediğin, insanlara e, vermek istediğin mesaj bunu olarak hissediyorum.
Evet. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür.
Sevgili, evet. Yani sen özgürlüğe de hizmet eden bir adamsın. Her ne kadar e, Yörük, e, Beşkaza kültürünü şey yapsan da diyorsun ki bizim şiarımız bağımsızlıktır. Tıpkı Atatürk'ün dediği gibi bağımsız olsun herkes. Dileğimiz odur.
Tabii.
Evet ustam.
Fikir üretsin.
Biz yörüyüz. E, ömrü boyunca e, geçi koyun güdenler güdülemez. Biz zaten geçi gütmeye alışmışız. Kendimizi güttürür müyüz?
Evet.
Evet.
Götürmeyiz.
Ustam aslında burada doğru da bir şey oldu. Bu son dönemlerdeki e, bir takım gündemlerin de üstüne denk geldi. Zamanlaması da manidar. Şöyle ki ülkelerin tıpkı az önce hocamızın bahsettiği gibi bağımsızlık eni konu kullanılacaktır, ortaya konulacaktır dediği gibi. Bizim ülkemizde zaman zaman karışıklıklar yaşamıştır. Düşman işgaline uğramıştır. Bu işgaller olduğu dönemlerde insanlar tartışıyorlardı, konuşuyorlardı ama bir grup Yörük Türkmen vardı ki tartışmayıp, konuşmayıp öküzüyle, kendisiyle, oğluyla, evladıyla, bulduğu tüfeğiyle işgalden kurtarıp ölerek, kanını dökerek e, sonrasında bir ülke kurdu.
Evet.
Ve bir takım e, kuruculuk felsefelerimizde bulunan bir şeydi. Sen az önce ifade ettin. Dilimizdi. Bugün dilimizi tartışıyorlar ya, bırakalım tartışsınlar. Biz o dili kan dökerek gerekirse ya da ölerek korumayı başarmış bir milletiz. Neyi koruyacağımızı da burada görüyoruz şu anda.
Evet.
Ee, bizim dilimiz Türkçedir. Çatal dil yılanda olur. Dili verirsen devleti verirsin. Dili kaybedersen devletini kaybedersin. Bu çok önemli değil mi? Dur.
Evet, ben de öyle görüyorum.
Öyle görüyorsun. Dil kıymetli. E, bu kitapta Fethiye Sözlükçesi, Dilce, Köyce, Anıca, Mehmet İbiş. Milletimizin eci çocuğu, beşte çocuğu, Gazitepe'den Kızılçuval'a kadar gelmişi, geçmişi, anası, danası, kızı, kısra, her şeyi ne yer, ne içer, ne giyer, ne söyler.
Hepsi burada yazılı.
Hepsi bunda. Derdi, tasası, sevinci bunda. Ee, çok teşekkür ederiz. Yazdığın kitap inşallah okuyan çok olur, bol olur.
Ben teşekkür ederim. İsterim, çok isterim.
Evet.
Fethiye Sözlükçesi kitap internette de var mı? Nasıl ulaşacaklar?
İnternette kitap yurdunda mevcut.
Kitap yurdunda mevcut.
Şu motiflerden de.
Evet. Burada hemen altında motif var.
Evet.
Ee, bu bizim e, Seki, Seydi Kemer, Kaya, Fethiye'nin kilimleri bunlar değerli izleyiciler. Beş kaza kilimleri. Burada kadınlarımız e, derdini, tasasını, sevincini kilime aktarır. E, Oğuz'un boylarının damgaları bu kilimde vardır. Kadının derdi, sevinci, çilesi bu e, kilimde vardır. Mesela bir gün sarı halı dokuyan kızı Yörük Bey'i görüyor. Kızın babasını çağırıyor. Diyor ki babasına bu kızı sevdiğine verin diyor. Çünkü kız sevmediği birine verilmiş ve derdini halıya işlemiş. Dolayısıyla biz halıya bakarak o kadının e, derdini, tasasını biliriz. Peki kız, ha, kızın dokuduğu halı mı iyi, er, kadın dokuduğu halı mı iyi dersek bunu şöyle bileceğiz.
Evli mi bekar mı?
Kız hayalleri var, umutları var, sevdiği var, evlenecek, yuva kuracak. Daha derdi bilmiyor. Çünkü duz torusu boynuna geçmemiş. Hayalleri büyük. Hayalleri büyük olduğu için e, tokucu daha fazla vuruyor. İlmik sayısı fazla oluyor. Kadın ise derdi var. Çocuğun derdi, kocanın derdi, akrabanın derdi, bu görümcenin, eltinin, kaynananın bir sürü dert var. Fakirlik, yoksulluk da varsa gayrı e, o kilime yansıyor. Kadının dokuduğu kilim dertli oluyor. İyi olmaz. Kilim halı alırken kız mı doku diye sorun. Makinalarını zaten almam.
Hı.
Öyle değil mi?
<laughs> Öyle oldu tabii.
Evet.
Ramazan abi son bir şey daha söylemek istiyorum.
Söyle.
Gerçekten konuştukça böyle insanın aklına güzel şeyler geliyor. Sağ ol Mehmet abi, teşekkür tekrar. Şimdi e, bir somut bir şey elle tutulan, gözle görülen üreten e, bir insan ona bir isim vermiş. Mesela herkesce bilinen bir örnek kompütür.
Evet.
Biz dünyanın her yerinde kompütüre kompütür denirken biz Türkler bilgisayar demişiz ve bu isim tuttu.
Evet.
Ama televizyona başka bir isim bulamamışız. Televizyon olarak hala kullanıyoruz. Şimdi bu kitapta e, genellikle hissi e, duy, duy, e, olaylara karşı verilen isimler var. Yani her ne kadar somut bir şeye isim verilmese de insan ruh hallerinde hissiyatına yönelik kelimeler var. İnsanlar okudukça bunu kendi, kendilerini bu kitapta bulacaklar ve o duygularına tercüman olan bir e, kitap bazında bir şahsiyetle karşılaşacaklar. Bunu da ayrıca belirtmek istedim.
Evet. Okuyun, okudun. Bilen insan doğru karar verir. Güneş batarken ay doğsun, ay batarken güneş doğsun. Üzerinizden aydınlık hiç eksik olmasın. Bu dua aslında kepeneklerimizdeki ay yıldız, çadırdaki yorgandaki ay yıldızdan binlerce yıldır edilen bir duadır.
Evet.
Ee, bizim e, bir hayalimiz, bir umudumuz var. Devletimiz, bayrağımız, toprağımız, vatanımız yaşayacak. Bununla birlikte e, denizdeki balık, havadaki kuş, dağdaki keçi, koyun ve orman, ovadaki zebze, meyve ve insan kardeşine yaşayacak. Doğadaki her şey bizim kardeşimiz, değil mi?
Onun arasındayız, üstünde değil.
Arasındayız. Evet. İş arkadaşlarımız, kardeşlerimiz doğudaki her bir kardeşiniz gibi görün. Ezip kesip geçmeyin.
Yaşatın.
Yaşatarak yaşayın. Çok sağ olun, var olun.
Of of! Efir efirden eser.
Yayla yollarında kaldım yalnız.